Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete İlla billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala Hazretleri bu ilim halkalarından en iyi şekilde istifade etmeyi, öğrendiklerimizi, söylediklerimizi yaşamayı Rabbim sizlere, bizlere nasip etsin. Bugünkü sohbetimiz Dürr'ül Mensur Tefsiri. Dürr'ül Mensur isimli İmam-ı Suyuti'nin yazmış olduğu Dürr'ül Mensur tefsirinde Bakara suresinin 261. ayet-i kerimesini inşallah konuşacağız ve sırasıyla yine vaktimiz yettiğince inşallah aramızda bu ayeti kerimeleri konuşacağız. Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillah. Allah yolunda mallarını infak eden kimselerin misalleri, yani onların misalleri, örnekleri, kemeseli cennetin enbetet seb'a senabil. Onların bir bahçe, bir yani meyve misalidir, tohum misalidir. Enbetet seb'a senabil, ekti, oradan 7 başak çıktı. Fî küllü sünbiletin mi'etu habbetin. Her bir başakta da 100 tane tane oldu. Yani bakın, infak eden bir kişi bir tane tohum koyuyor.
Bir tane tohum koyuyor. O koymuş olduğu tohum topraktan çıkıyor. 7 tane başak veriyor. Her bir başakta 100'er tane tohum oluyor. Yani 100'er tane tane oluyor. Toprağa bir tane ekti, topraktan 700 tane aldı. İşte infak edenin misali de bunun gibidir. Toprağa bir tane ekiyor, topraktan 700 tane alıyor. Yani Allah bire 700 vermiş oluyor. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allahu Teala Hazretleri dilediğini arttırmaya, kat kat vermeye, çarpmaya muktedirdir. Yani Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu çok cömerttir. Yani insan çok küçük bir amelle Allahu Teala Hazretlerinin rızasına kavuşabildiği gibi çok küçük bir amelle de Allahu Teala Hazretlerinin cennetine müstahak olur. Yeter ki yapmış olduğu amelinde samimiyeti yani ihlası gözetmiş olsun. Zaten her bir amelde esas olan şey ihlastır. İhlas sırf Allah rızası için yapmaktır. Bu amelin özüdür. Allah'ın kuldan istemiş olduğu en mühim meseledir. Yoksa insan yapmış olduğu iyilik ve ameli başka kimselerin takdirini hedef alarak, Allah'ın rızasını unutarak yapmış olduğu amellerin hepsi Allah katında herhangi bir fayda kişiye herhangi bir kar vermeyecek. Her ne kadar dünyevi evet bir insan gösteriş yaparak infak etmesi, gösteriş yaparak namaz kılması, ibadet etmesi, her ne kadar dünyalık bir takım menfaatleri celbetmiş olsa da ahiretin kârı, ahiretin faydası dünya ile mukayese edildiği zaman hiçbir şey değildir. Onun için insan her şeyde Allah'ın rızasını aramalı, yapmış olduğu her bir işinde Allahu Teala Hazretlerinin hoşnutluğunu aramalıdır. Ve bu şekilde her iyiliği sadece rızaullah, Allah için yapmalıdır ki yapmış olduğu ticareti karlı ve cömert olan Allah'ın infakına, sevap vermesine şey olsun, ulaşsın. Bakın Allah bire 700 veriyor. Bir tohum ekiyor, o tohumdan 7 başak çıkıyor. O ektiği tohum gibi her bir başağa Allah 100 tane koyuyor. Bir başak, bir tohum ekti, 700 tohum, 700 şey aldı. Allahu Teala Hazretleri dilediğine kat kat vermeye muktedirdir. Vallahu vasiun alim. Allahu Teala Hazretleri vasidir, yani genişleticidir.
Allah çokça verir. Kula genişlik verir, bolluk verir. Ondan sonra kul ne yapar? Allah'a şükrederse, Allah'a o vermiş olduğu malı Allah'ın verdiği bilincinde olup da onu infak ederse, hayır yolunda, Allah'ın dinini yüceltmek yolunda, Allah rızası için verirse hem o malını garanti altına almış olur, elinden gitmez, hem de o malın üzerine de Allahu Teala Hazretleri bereketle kat kat vererek, fazla fazla vererek ne yapar? O kula infak eder. İnsan Allahu Teala Hazretlerine pazarlıkla ibadet etmemeli, pazarlıkla kulluk yapmamalı. Allah vasidir, geniş verir. Allah bir zaman daraltır, yani azaltır. Allahu Teala Hazretleri bir gün insan bir kazanır, yarın iki kazanır. O gün yarım kazanabilir. Başka bir gün beş kazanır, başka bir gün iki kazanır, üç kazanır. İnsan her halükarda Allahu Teala Hazretlerine şükretmeli ve asla pazarlıklı bir şeye kul ile Allah arasında bir pazarlık olmamalıdır. Çünkü Allahu Teala Hazretleri zaten bizi yoktan var etmesiyle en büyük ikramı, en büyük ihsanı vermiş oluyor. Bakın ayet-i kerimede pazarlıklı kulu Allah şöyle anlatıyor. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. İnsana gelince Allah ona verir, ikram eder, nimetlerini verir. O zaman der ki Rabbim bana ikram etti. Ve emmâ izâ mebtelâhu fekadere aleyhi rizkahu. Daralttığı zaman, rızkını azalttığı zaman ve emmâ izâ mebtelâhu fekadere aleyhi rizkahu feyekûlu rabbi ehâne. O zaman der ki Allah bana ihanet etti. Haşa ve kella. Allah veriyor, ikram etti diyor. Allah verdiğini alıyor ya da daraltıyor. Biraz tam veriyordu, yarım veriyor, beş veriyordu, iki veriyor. O zaman diyor ki Allah bana ihanet etti. İhanet nedir? İhanet, bir kişiye bir şeyi verdiğiniz zaman ondan beklenilen bir karşılıktır. Bir şeyi verirsiniz, ondan o size bir şey verir ya da o verdiğiniz şeyi korur, muhafaza eder. Allahu Teala Hazretleri kuldan bir şey almıyor ki vermediği zaman ihanet etmiş olsun. Onun için bu şekilde olmak doğru değil.
Allahu Teala bu şekilde kulları sevmiyor. Bu şekilde hoşnut olmuyor. Yani Allahu Teala Hazretlerine pazarlıklı bir kulluk olmaması gerekiyor. Pazarlıklı bir kulluk olmaması lazım. Yani Allah bana verince o tamam benim Allah'la aram iyi. Allah bana vermedi, kıstı, aa tamam o zaman ben Allah'a küstüm, ben Allah'a. Bu şekilde bir kulluk doğru değildir kıymetli Müslümanlar. Ama şu bir gerçektir. Şu bir gerçektir ki Allahu Teala itaat edenleri, İslam'ı yaşayanları, dini mübini İslam'ı güzel bir şekilde göğüslenen, efendim dini mübini İslam'ı öğrenen, öğreten, öğreten yerlere yardım eden, buraları koruyan, kollayan kimselere Allahu Teala hem dünyada ehlini, iyalini hem de malını muhafaza ediyor, hem de ahirette ayet-i kerimede söylendiği gibi Allahu Teala Hazretleri 1'e 700 vererek, 1'e 700 vererek okula ne yapıyor? İkramda bulunuyor, ihsanda bulunuyor. Kim verebilir ki? Kim verebilir bunu? Yani en cömert insan, en şey insan bile bunu yapamaz. Buna muktedir olamaz. Onun için biz Rabbimizi razı etmeye, hoşnut etmeye bakalım. Evet. Tasadduk hakkında olan hadis-i şeriflerde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurdu ki <clears throat> hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz men ersele binafakatin fi sebilillah ve akame fi beytihi, kim Allah yolunda infakta bulunur ve evini de kaim ederse, bakın yani insanın en önemli vazifesi erkeklerin ehline, iyaline güzel bir şekilde bakmak. Yani ona elinde olan imkanları sunmak, seferber etmek. Yiyecek olur, giyecek olur. Yani israfa kaçmamak şartıyla. İsrafa kaçmamak. Bakın bugün gerçekten baktığımız zaman ne yazık ki israf çok oluyor. İsraf fazla olan bir şeyi çöpe dökmek ya da işte efendim bir şey alındığı zaman bir ikincisini almak. Bunlardan ibaret değildir. İsraf bir şeyin kıymetinden fazla ödemek de israftır.
Bir şeyi kıymetinden fazla ödemek. Misal veriyorum. Şu eşyanın kıymeti 1 lira. Bunu biliyorsunuz siz. Ama bunun efendim sadece buna kişi bir etiket yapıştırıyor, bir marka koyuyor. Bunun fiyatını 10 lira yapıyor. Siz bu 1 lira bildiğiniz halde 10 liraya alıyorsanız ya da aynı şey 1 liraya satıldığı halde onu 10 liraya alıyorsanız o zaman siz israf etmiş olursunuz. Ya da ben israf etmiş olurum. Aynı zamanda bu kibir alametidir. Yani insan şöyle demiş oluyor, bak benim gücüm yetiyor ha, alabiliyorum. Ya senin gücün yetiyor, alabiliyorsun ama bu israftır. Bunun kıymeti 1 ise sen buna 5'e ödedin. Buna haksız, hem karşıdaki haksız bir kazanç elde etti, fahiş bir fiyatla sattı, hem de efendime söyleyeyim sen bunu israf ederek aldın. Onun için israfı sadece bir şeyleri dökmek, bir şeyleri efendim almaktan ibaret zannetmeyelim kıymetli Müslümanlar. İsraf aynı zamanda bir şeyin kıymetinin üstünde razı olarak harcama yapmak. Bu da israfa dahildir. Bu da israfa dahildir. Aynı zamanda bu nedir? Bir zulümdür. Belki sen o eşyayı alabiliyorsundur, paran vardır. Ama sen bu eşyayı aldığın zaman parası olmayan ya da düşük miktarda parası olan kimseler, bu demek ki biz bu fiyata satabiliyoruz bunu. İnsafsız, zalim tüccarlar ne yaparlar? Günümüzde insanlar ne yazık ki tamahkar bir hal almışlar. Zalim, zulmeden tüccarlar ne yaparlar? Evet bak bu fiyata satabiliyormuşuz demek ki. Niye indirim yapalım ki? Niçin? Çok kazanalım, çok şey yapalım diyerekten insanlara zulmeder ve hayat, geçim darlığı meydana gelir. İnsanların geçinmesi zorlaşır. Onun için durumu bir insanın iyi bile olsa, alacak bir durumda bile olsa, kendinden aşağıdaki olan kimseyi düşünerek, evet ben bugün misal veriyorum, örnek vereyim. Efendim, yumurtanın kolisi normalde olması gereken 50 lira. Yani hadi bilemediniz 60 lira olsun. Bakıyorsunuz 80 lira. Efendim daha da 90 lira. Bakıyorsunuz 100 lira misalen. Yani asli ihtiyaçtır. Ama bir Müslümanın buna rağmen bu asli ihtiyaç, burada bir haksızlık var. Evet, haksızlık olduğu için ben bir koli alıyordum ama 10 tane alacağım. Niçin? Tamam ben alabiliyorum. Bir koli almak şeyim var benim.
Gücüm buna yetiyor, bir koli alabilirim ama fakir, fukara, geçinmekte zorlanan insanlara yardım etmek niyetiyle ben az alıyorum. Belki bu şekilde az alınca piyasada, çünkü arttığı zaman bir şey, efendim fazla olduğu zaman onun fiyatı daima düşer. 30 tane alıyordu, kişi 10 tane aldı, 20 tane o hafta satılmadı. Öteki hafta da 10 tane aldı ya da işte efendim peyderpey aldı. Bu şekilde yumurta ne oluyor? Piyasada, örnek verdim yani sadece yumurtadan, piyasada fazlalaşıyor. Fazlalaşan şeyin fiyatı ne oluyor? Düşüyor. Yani bizlerin fakirleri düşünmemiz, efendim ihtiyaç sahiplerini en azından düşünmemiz ve bu şekilde onlara yardıma niyet etmemiz. Bu şekilde onlara yardıma niyet etmemiz Allah'ın razı olduğu ve Allah'ın bu amel sebebiyle bize ikram edeceği bir ameldir kıymetli Müslümanlar. Ne yazık ki günümüzde bunları görüyoruz, bu hadiselerle karşılaşıyoruz. Onun için insan, yani Müslüman yardımlaşmalıdır. Müslüman kardeşinin derdiyle hemhal olmalıdır. Evet, yani şunu demelidir. Evet, ben bugün rahat geçinebiliyorum. Evime erzak alabiliyorum. Bir sıkıntım, bir şeyim yok ama bu pahalılıkta fakirler ne haldedir? İhtiyaç sahipleri ne haldedir? İnsan infak edemiyorsa bile orta halli olan bir kişi bunu düşünmesi, böyle söylemesi ve Allah'ım sen bana rahatlık verdiğin, şey verdiğin gibi ihtiyaç sahibi kardeşlerime de rahatlık ver, onlara da genişlik ver. Allah'ım bu piyasanın düzelmesini, bu tüccarların insafa gelip efendim fiyatları gerçek değerinde satmasını nasip et diyerekten en azından kişi namazdan sonra bu şekilde bir temennide bulunabilir. Ama insan bunu da düşünmezse, bu şekilde şey olmazsa demek ki bencil, kendi halinde yaşayan, sadece işte kimseyi düşünmeden kendi hayatına bakan, benci olan bir insan olmuş olur. Onun için birbirimizi düşünmemiz gerekiyor kıymetli Müslümanlar. Yani kişi kendisi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe, istemedikçe, kendisi için istediği bir şeyi kardeşi için istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Öyleyse kendimiz için istediğimiz şeyleri başkaları için de istememiz gerekmektedir. Bakın burada da aynı şekilde Resulullah Efendimiz Aleyhisselam ekame fi beytihi, evini ikame edip, infak edip güzel bir şekilde geçimini sağlarsa fekfelehu bikülli dirhemin seb'amiyeti dirhem.
Allah onun harcamış olduğu her bir dirheme mukabil olarak 700 dirhem sevap verir. Yani bir dirhem harcıyor, Allah ona 700 dirhemlik ecir veriyor. Ahirette para geçmiyor kıymetli Müslümanlar. Altın geçmiyor. Makam, mevki, rütbe hiçbir şey geçmiyor. Sadece işte Allah'ın vermiş olduğu sevap ve ecir. Bunlar geçerli oluyor. Allah ahirette bununla alışveriş ediyor. Denge buna göre kuruluyor. Bu dünyada kağıt parçası, öyle değil mi denge? Yani adamın ne kadar parası varsa, ne kadar malı eşyası varsa efendim onunla onu harcayabiliyor. Ahirette böyle bir şey yok. Böyle bir mal, mülk, para, nukut, efendim makam, rütbe böyle bir şey yok. Ahiretin fülüsü, parası, dirhemi sevaptır. Allah'ın vermiş olduğu hasenattır. Onunla beraber insan alışveriş yapacak. Yani cennet ve cehenneme girmesi, cennetten ne kadar köşk ya da işte efendim mal, eşya, makam, mevki alması hep bu şeye bağlı olacak. Yani ecre, sevaba bağlı olacak. Sonra fi sebile ve enfaka fi vecihi zâlike felehü yevmel kıyameti seb'amiyeti elfi dirhem. Allah Allah. Tekrar okuyalım. Men gaza bi nefsihi fi sebilillah. Kim Allah yolunda, kendisi Allah yolunda savaşırsa, muharebe ederse ve enfaka fi vecihi zâlik ve bunun içinde infakta bulunursa, bunun için yani savaşıyor, muharebe ediyor, hem o savaşa giriyor hem de o savaşa katkıda bulunuyor. Yani teçhizat alıyor. Efendim at alıyor, silah alıyor, günümüzde mesela tüfek alıyor, efendim şey alıyor, Müslüman kardeşine bunu yardım ediyor ki ehli küfürle muharebe etsin, savaşsın. Bu işin zahiri olanıdır. Bir de batıni olanı vardır ki yine aynı şekilde İslam için, ilmin yayılması için gayret eden, onun için çalışıp çabalayan ve aynı zamanda çalıştığı, çabaladığı gibi o ilim meclislerinin, o ilim öğreten mahallerin, vakıfların, derneklerin de kalkınması için gayret edip infak etmek, bu da işin neyidir? Aynı şekilde mücadele ve o mücadeleye destek vermektir. Bugün baktığımız zaman gerçekten ilim meclisleri hem madden garip hem de manen garip kalmıştır. Madden nasıl gariptir? Ne yazık ki ülkemiz İslam şeyiyle yönetilmiyor, hukukuyla yönetilmiyor. İslam hukuku olmadığı için İslam'a bir şey olmuyor, yani vakıf ve dernekler. Belki o devlete bağlı olan kurum Diyanete bir ödenek ayrılıyor ama Onun haricinde olan ilmi kuruluşlar, vakıf ve dernekler devlet tarafından böyle düzenli, belirli, yani evet bazı topluluklara, bazı gruplar, bazı işte efendim isimlere devlet tarafından şey olarak veriliyor, yardım ediliyordur elbette ki. Ama gayrı resmidir. Bunun herhangi bir şeyi yoktur yani. Kanunda şeyde yeri yoktur. Hal böyle olunca ne oluyor? İnsanlar böyle vakıf ve derneklere yardım etmesi, oranın kalkınması ve ilim sahiplerinin artması için çaba ve gayrette bulunup infak etme mecburiyeti ne oluyor? Doğuyor kıymetli Müslüman. Onun için gerçekten bugün gerçek manada bu ilim meclislerini desteklemek maddi olarak, yani nukut, oraya yardım ederek, manevi olarak, manevi destek de nedir? Manevi destekte oraya gitmek, o mecliste bulunmak, oradan ilim öğrenmek. Bakın Allahu Teala Hazretleri sadece savaş yaparken, muharebe ederken infakı emretmiyor. Cahidu bi envalikum ve enfusikum diyor. Mallarınız ve canlarınızla cihad edin. Yani Allah'ın indinde bu ikisi makbul. Bazı insan vardır, malını kolayca infak eder, canını vermekte ya da kendisi savaşmakta zorlanır. Allah diyor ikisini birden yapacaksın. Bazı insan vardır, canı vermek kolaydır, malını vermek ona zordur. Cimridir yani. Kalbinde, gönlünde cimrilik tohumları vardır. Onun için Allah bu iki hastalığında izale olması için, bu iki hastalığında gitmesi ve bitmesi için neyi emrediyor? Cahidu bi envalikum ve enfusikum. Mallarınızla ve canlarınızla cihad edin. Hakikaten öyle, bazen şahit oluyoruz. Allah razı olsun, bazıları yardım ediyor. Lakin ilim meclislerine gelmekte zayıf kalıyorlar. Bazıları ilim meclislerine geliyorlar, derslere katılıyorlar, şey yapıyorlar, lakin infak etmekte zayıf kalıyorlar. Onun için Allah iki tarafını, ikisini birden, efendim çift kanatlı. Şimdi kuş tek kanatlı uçar mı? Uçmaz. Çift kanat lazım ki o çift kanatla uçsun. İşte onun için insan envalikum, cahidu bi envalikum ve enfusikum, iki kanatlı. Hem malınızla hem de canınızla cihad edin. O zaman ne olur? Allah'ın indinde insan makbul bir kul olmuş olur. Evet, işte bu şekilde infak eden, veren kimselere ne buyruluyor? Bir külli dirhemin yevmel kıyameti, vermiş olduğu her bir dirheme mukabil bir seb'amiyeti elf, 70.000 dirhem. Yani seb'amiye 700 bin, 700 bin dirhem, estağfurullah. 700 bin dirhem Allahu Teala Hazretleri ecir veriyor o kimseye.
O kimse Allah yolunda vermiş olduğu o infak sebebiyle bir dirhem veriyor, Allah ona 700 bin dirhem veriyor. O bir dirhemine mukabil olarak Allah ona 700 bin dirhem veriyor. Ne kadar büyük bir sevap, ne kadar büyük bir ecir. Evet. Başka bir yerde de yine infak hususunda bir seb'amiyeti da'fin. Yine 700 katıyla Allah mukabelede bulunur buyuruyor. Bir kişi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gelerek diyor ki, Ya Resulallah, eyyüs sadakati efdalu? Hangi sadaka faziletlidir? Kâle hidmetu abdun fi sebilillah. Allah yolunda bir kulun hizmet etmesidir. Ev zillin festatan ve gölgelenecek bir çadır yapmasıdır. Ev turukatun fahillu fi sebilillah, fahallu fi sebilillah ya da yol yapıp insanların oradan geçmesine şey yapmaktır. Bunlar da sadakaya dahil en faziletli sadaka budur diyor. Efdalus sadakatı zillun festati, yani gölgelenecek çadır fi sebilillah, Allah yolunda. Ev münhatun hadimü fi sebilillah, Allah yolunda hizmet edecek yine hadimler şey yapmak, efendim infak etmek Allah yolunda. Ev turukatun fahallu fi sebilillah, insanların yollarını açıp onlara yol yapmak da nedir? Bu faziletli amellerden bir tanedir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki başka bir hadis-i şerifte, men cehheze gaziyen, kim bir savaşçıyı tecihiz eder, yani ona harp silahları alır, binek alırsa, hatta yestakillu kâne lehu misle ecrihi hatta yemutu ev yerci'a. O yapmış olduğu o infakın bir misli, yani savaşçıya ne yapıyor? Yani İslam ordusuna efendim şey yapıyoruz, yardımda bulunuyor mal olarak. Diyor ki işte efendim bununla silah alınsın, bununla tank alınsın, bununla tüfek alınsın gibi Allah yolunda infak ediyor, veriyor. İşte bu şekilde o savaşçının, o gazinin almış olduğu ecre o da nail olmuş oluyor. İsterse o yaşasın, isterse şehit olsun. Kendisine ondan dolayı şehadet sevabı da verilmiş oluyor eğer o şehit olursa.
Evet. Men e'ane mücahiden fi sebilillah ev gaziyen fi usratihi. Kim bir mücahide ya da bir savaşa, yani mücahit cihad eden savaşçıya, ev mükatiben fi rakabetihi ya da mükatibe, yani mükatip şeydir, efendisiyle anlaşmış, serbest olması. Efendisi demiş ki ona şu kadar bana mal getirirsen, para getirirsen seni hürriyetine kavuştururum. O mükatip oluyor, anlaşma yapmış. Mükatibe şey yaparsa, infak ederse, ane yardım ederse, azallahullahu fi zillihi yevme la zillun illa zilluh. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu kıyamet gününde onu hiçbir gölgenin olmadığı gölgelikte gölgelendirir. Evet. En nefakatu fi hacci ken nefakatu fi sebilillah. Hac için infak etmek sanki Allah yolunda infak etmek gibidir. Yani hacıya yardım etmek. İnşallah burada kalmış olalım. Allah nasip ederse önümüzdeki ders 262. ayet-i kerimeden devam edeceğiz. Allahu Teala Hazretleri bizlere hakkı hak olarak göstersin. Hakka tabi olmayı nasip etsin. Batılı batıl olarak göstersin. Batıldan da sakınmayı nasip eylesin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.